Tornacılık o kadar geniş bir çalışma alanına sahip ki, iyi bir tornacı olabilmek için pek çok tornalama işini bilmek gerekiyor. Bundan sonraki bölümde de tornalama işlerine devam edeceğiz. Torna tezgahında delik delmeyi, açılan deliklerin raybalanmasını, pafta ve kılavuzla diş açmasını öğreneceğiz. Hoşça kalın. Merhabalar arkadaşlar. Buraya kadar bazı tornalama işlemlerinin nasıl yapıldığını hep birlikte gördük. Temel tornalama işlemlerinden başlayıp biraz daha karmaşık olan bilgi, beceri ve tecrübe isteyen tornalama işlerini tekniğine uygun olarak sizlere göstermeye çalıştık. Bu bölümde göreceğimiz tornalama işleri ise iş parçalarına delik delme, açılan deliklerin raybalanması, pafta ve kılavuz kullanarak vida çekmedir. İzleyelim birlikte. Arkadaşlar, torna tezgahında iş parçalarına delik delinmesi mümkün olup iki şekilde yapılmaktadır. Bunlardan ilki, iş parçasının matkap ucuyla delinip özel delik katerleriyle istenilen çapa getirilmesidir. Diğeri ise iş parçasının önce küçük çaplı bir matkap ucuyla delinip sonra da daha büyük bir uçla deliğin istenilen çapa getirilmesidir. Önce delinecek olan malzemenin alnı tam merkezde bağlanmış bir kalemle torna edilir.
Böylece malzemenin merkezinde, yani delik delinecek kısımda herhangi bir çıkıntı kalmamış olacaktır. Aksi takdirde hem matkap ucu merkezden sapar hem de delik istenildiği gibi olmaz. Üstelik matkap ucu körlenebilir, hatta kırılabilir. Bundan sonra iş parçasının torna edilen alnına punta deliği açılır. Bu delik iş parçası delinirken matkap ucunun merkezden sapmasını önler. Punta matkabı kısa, küt ve ince uçlu olduğu için malzemeyi kolay merkezler. Delme işleminin başlangıcında gezer punta el tekeri çok hafif olarak ileri çevrilir. Bu hareket hem ince olan matkap ucunun kırılmaması hem de deliğin iş merkezinden sapmaması bakımından önemlidir. Delme sırasında matkap ucunu soğutmak ve talaşın kolay çıkmasını sağlamak için soğutma sıvısını kullanmayı da ihmal etmemek gerekir. Hatırlarsanız daha önceki bölümlerde punta deliği açarken dikkat edilmesi gereken hususları belirtmiştik. Açacağımız her punta deliğinde bunlara dikkat edeceğiz. Ancak burada iş parçasına delik açılacağından tekniğine uygun bir şekilde punta deliği açılmasına özel bir dikkat göstermek zorundayız. Puntalama işleminden sonra bir mandren yardımı ile matkap ucu gezer punta miline takılır. Gezer punta kaydırılarak matkap ucu kabaca delinecek olan iş parçasına yaklaştırılır. Gezer punta tespit cıvatası sıkıldıktan sonra delme işlemine geçilir. Punta deliğinin açılmasında olduğu gibi delme işleminin başında da matkap önce iş parçasına hafif olarak bastırılır. Bu deliğin sapmamasını sağlar. Bu arada matkap soğutma sıvısını da sürekli kullanmak gerekir. Punta el tekeri arada bir geri çevrilerek matkap kanallarına dolan talaşın dışarı çıkması temin edilmelidir. Arkadaşlar, tekniğine uygun olarak delik delmek istiyorsak, öncelikle iş parçasının tezgaha doğru olarak bağlanması gerekir. Yani delinecek olan iş parçası salgısız dönmelidir. Açılan punta deliği matkap ucunu iyice kavramalıdır. Matkap ekseni, fener mili ekseninin tam hizasında olmalıdır. Matkap ucu kısa bağlanmalı, kesme hızı iyi ayarlanmalıdır. Eğer kesme hızı küçük, ilerleme miktarı fazla olursa matkap ucunun kırılma tehlikesi söz konusudur. Açılacak delik çapına göre de delme işi tek ya da iki kademede yapılmalıdır. Şimdi de torna tezgahında büyük çaplı bir delik delmenin nasıl yapıldığını görelim.
Bu tip deliklerin delinmesinde işlem sırası biraz önce gördüğümüz delik delmedeki gibidir. Önce punta deliği açılıp daha sonra ince bir matkap ucuyla iş parçasına delik delinir. Kademeli delik delme işlemlerinde iş parçasının tezgahtan sökülmemesi doğru olur. Bundan sonra da açacağımız delik çapına uygun bir matkap ucu mandrene takılarak ikinci kademe delik delinmesine başlanır. Yani birinci kademede açılan delik istenilen ölçüye ikinci kademede getirilir. Burada soğutma sıvısı bundan önce açtığımız delikte olduğu gibi damla damla verilmemekte. Çünkü bu yeterli değildir. Soğutma sıvısı akıtılarak verilmektedir. Bunun için tezgahın soğutma sıvısı sirkülasyon deposundan devamlı olarak akmaktadır. Bu sıvı bor yağı katılmış su olup beyaz renktedir. Fener mili dönme devri yani kesme hızı ince matkapla delik delme hızından çok düşüktür. Büyük çaplı matkapla delik delerken kesme hızı çok önemlidir. Aksi takdirde matkap kırılabilir, yanabilir. Delik sapabilir veya matkap iş parçası içinde sıkışıp kalabilir. Fener mili dönme devri pratik olarak çıkan talaşın renginden ve şeklinden anlaşılabilir. Delme işlemi sırasında gezer punta el tekeri ileri geri yapılarak matkap oyuklarına dolan talaş sık sık boşaltılır. Arkadaşlar, tornacılıkta ne tür tornalama işi yaparsak yapalım, hepsine aynı dikkat ve titizliği göstermek zorundayız. İlk bakışta işi yapanın makine olduğunu düşünebilirsiniz. Eğer bu doğru olmuş olsaydı, farklı tornacıların elinden çıkan iş parçalarının aynı kalitede işlenmiş olması gerekirdi. Oysa bu durum çoğu zaman sağlanamamaktadır. Çünkü yapılan tornalama işlerinde bilgi, beceri ve tecrübe önemli bir konudur. İş parçasının tezgaha bağlanmasından, kimi zaman kesme ve ilerleme hızının verilmesine kadar pek çok iş tornacının becerisine kalmaktadır. Eğer şu an izlediğiniz delik delmede matkap ucu ilerleme hızıyla fener mili dönme hızını iyi ayarlayamazsak, hem kötü bir delme işi ortaya çıkacak, hem de bir takım malzeme kayıpları söz konusu olacaktır. Bunlara dikkat etmemizde sonsuz yarar var. Kitabınızın ilgili kısmında yer alan kesme hızı ile ilgili cetveli iyice inceleyip hız konusunu pekiştirin.
Matkapla deliklerin belli bir çapa kadar delindiğini, daha sonra ise kater ve kalemle genişletildiğini daha önce söylemiştik. Şimdi bunu görelim. Delik katerleri dörtgen veya daire kesitli malzemelerden imal edilirler. Uçlarına seri çelikten kesme kalemi takılır ve sıkma cıvatasıyla sıkılırlar. Ayrıca sert metal uç yani yapay elmas takılan çeşitli delik katerleri de vardır. Bunların ucuna takılan sert metal uçların kolay değişebilmesi, çeşitli kesme şekilleri ve açılarında fabrikasyon olarak bilenmiş olması, yüksek kesme hızlarında iyi sonuç vermesi, tercih edilme nedenlerinin başında gelmektedir. Şimdi katerle delik işlemeyi görelim. Önce delik kateri kalemliğe tespit edilir. Bağlama sırasında katerin merkezde olmasına ve gereğinden uzun olmamasına dikkat edilmelidir. Gereğinden uzun bağlanan kater titreşimlere neden olmakta. Bu durumda tornalanan yüzeylerin bozuk çıkması ve kalem ucunun çabuk körlenmesi söz konusu olmaktadır. Kater boyunu kabaca da olsa ayarlayabilmek için sürmeli kumpası kullanabiliriz. İş parçası üzerinde gerekli ölçümleri yaparak kalem boyunu ayarlamamız mümkündür. İlk olarak dörtlü kalemliğin diğer kısmına takılan kesici kalemle iş parçasının alın tornalaması yapılır.
Bundan sonra delik içinin katerle genişletilmesine başlanır. Önce delik içine paso verilir. Bunun için kalem delik içerisine değdirilip gerekli ayarlamalar yapılır. Bundan sonra kalem delik içinden çıkartılıp araba otomatik ilerlemeye alınarak paso verilmeye başlanır. İlk pasodan sonra ölçme yapılır. Kalem ilerleme hızı düşürülerek son paso verilir. Burada da kesme hızının uygun seçilmesi gerekmektedir. Eğer kesme hızı uygun seçilmezse, kalemin ilerlemesi otomatik olduğundan yapılan tornalama işinde bazı hataların ortaya çıkması kaçınılmazdır.